Herkese merhaba tekrar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bu videoda ne yapacağım? Böyle bir kızıl tonlarında, mızıl tonlarında göz makyajı yapacağım. Bu arada size anlatacağım şeyler var. Ama şu makyajı başlayayım. İlk önce şöyle bir bant takacağım. Daha böyle. Ne denir kız ona? Keskin olsun diye de şuraya kadar gelmesi bantın. Daha sonra far bazı süreceğim tabii ki de. Yine aynı, hiçbir değişiklik olmadan The Balm Putelitonit.
I'll find my way. Just know you're not alone, 'cause I'm your home. I wanna be with you always.
Sleek'in paletini kullanacağım. Ee, bu Sunset olanı. Bundan bir önceki videomda kullandığım A New Day paletiydi. Onu da çok sormuşsunuz. Onun için söyleyeyim dedim. İlk önce şöyle bir kızıl renkle gözümün dış köşelerine geçeceğim. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu Sleek'in farları inanılmaz. Gerçi ben highlighter paletini de çok seviyorum. Daha sonra da bununla göz kapağıma geçeceğim.
Dark we fight, you take the wrong and you make it right. Like a firefly, you're glowing at night.
Daha sonra da şu şekilde iyice dağıtıyorum. Özellikle üst tarafı çok iyi dağıtmanız gerekiyor.
For your love, you just keep me hanging on. Yeah.
Şöyle bir siyah renkle de dış köşelerden geçeceğim. Dümdüz mat bir siyah. Hani çok bir özelliği yok. Bu arada bana şey söyleyenler olmuş bir önceki videomda. Aa işte göz makyajını önce yaptı, göz makyajını yaptı, fondötenini sürmedi ilk önce bilmem ne. Yoğun farlar kullanıldığı zaman ilk önce göz makyajı yapılır. Ki far gözün altına ya da oraya buraya dökülüp makyajı mahvetmesin diye. Bilmiyorsan öğren. Iı. Şu Sleek'in highlighter paletinden şu sarı olanı göz pınarlarıma ve kaş altıma geçeceğim. Bu arada fırçam Sigma E yirmi.
Let me falling to the ground like a king without a crown. Whoa. Why you make it hard? Don't let me down. You might as well be lost, but I'm
Ay gözümün altı çok boş kaldı, onun için şu, şu kızıldan çok hafif Çok böyle mini minnacık. İncecik. Varla yok arası. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Benim bundan önceki attığım videoda sürekli bana şunu diyen olmuş. Adam gibi adam makyaj mı yapar? Sen adam mısın da bilmem ne misin de. Ben hani böyle bir yorum kesinlikle kesinlikle beklemiyordum. Çünkü ben insanların bu kadar gerizekalı olabileceğini düşünmüyordum. Ben zaten videonun başında neden çektiğimi, neden adam gibi adam makyajı tabii ki de olmaz, neden yaptığımı zaten açıkladım. Bana gelen kötü yorumlar var. Bunun bununla ilgili. Kesinlikle takmıyorum demek amacıydı video. Ki bunu da anlamıyorsanız hala da adam gibi adam makyaj mı? Yani saçma sapan kendinizi rezil ettiniz. Bu arada bana şey de çok söylüyorsunuz işte takma sen onları niye tak... Ben zaten takmıyorum ki, taksam kanalı kapatırım burada. Takmıyorum. Ne takacağım seni?
Dark we fight, you take the wrong and you make it right. Like a firefly, you were glowing at night.
Bu sefer üşenmeyeceğim. Takma kirpik takacağım. Ama ondan önce şu kirpiklerimi bir kıvırayım.
Keep me hanging on. I, I deserve to stay in the
Şöyle hafiften maskara geçiyorum. Bu arada bu Maybelline'in Push Up Angel maskarası. Daha sonra şu AliExpress'ten aldığım kirpikleri takacağım. Bunlara bayıldığımı daha önce de söylemiştim. Bu arada artık biri bana Joker makyajı yap derse gerçekten kusacağım. Takma kirpikleri de taktığıma göre göz makyajını bitirdim. İlk önce The Balm'ın yüz bazını kullanacağım.
Falling to the ground like a king without a crown. Whoa.
Özlemişsinizdir diye düşünerek L'Oreal Paris True Match.
You might as well be lost, but I'm found. I'm waiting for your love. You just keep me.
Aa, göz makyajını bozmamalıyım.
Bu arada ben İzmir'de oturduğumu söylemiştim ya. Geçenlerde bir gün e, Snapchat'ten şey dedim işte. Agora A V M'ye gideceğim falan dedim. Hani arkadaşlarımla dolaşmaya. Ben bunu söyler söylemez bir akın, bir izdiham, kaç kişi Agora'nın önüne gelmiş. Çok teşekkür ediyorum herkese. Fotoğraf falan çekildik. İki muhabbet ettik. Wings tutuşunca el ele bulutlu. Beauty Blender'la geçmezsem üstünden bir fırçayla sürdüğüm fondötenin ya da başka bir şeyin kapatıcını vesaire geçmezsem olmamış gibi hissediyorum yani. Hani tam dağılmamış gibi hissediyorum. O yüzden I love you Beauty Blender. Kapatıcıyı da söylememe gerek yok <laughs> diye düşünüyorum artık çünkü başka kapatıcı kullanmadığım için.
Like a firefly, you are glowing at night. So don't make it hard, don't let me go. I wanna hold you tight when you're cold. I'm waiting for your love, you just keep me hanging on. Ah, yeah.
Ee, balm yani şöyle bir şey. The Balm'ın bunun ismini pek okuyamıyorum.
I will find my way. I will find my way.
Alnıma da biraz contouring. Şu Maybelline'in kahverengi allığını kullanacağım. Yine aynı sarı olanı kullanacağım.
And when you had me falling to the ground, like a king without a crown. Whoa. Why you make it hard? Don't let me down. You might as well be lost, but I'm found. I'm waiting for your love. You just keep me hanging on.
Tabii ki de kaşlarımı da dolduracağım. Essence'in kaş kalemiyle.
I deserve to stay, and I, I will find.
Wow, aman tanrım. Ay kız, ben bu işi iyice kaptım. Kaş doldurmayı bilmeyen ben. Öğrendim sonunda.
Whoa.
Ay çok güzel doldurdum ya, bayıldım. Maşallah. Ruj olarak da pastelin Daylong mu deniyor buna ne bilmiyorum. yirmi iki numarası.
In the dark we fight, you take the wrong and you make it right. Like a firefly, you are glowing at night. So don't make it hard.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda sosyal medya hesaplarımı yazacağım. İsterseniz takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
I deserve to stay and I, I.